Korkma korkma, işkence falan yapmayacağım sana. Söyleyeceğin hiçbir şey umurumda değil çünkü.
Niye tutuyorsun beni o zaman?
Seni öldüreceğim. Neden öleceğini bilmeye hakkım var.
Nedenmiş?
Çünkü hayatının hatasını yaptın. Bu hatanın bir affı yok. Yüzüme bak. Yüzüme bak lan! Neden öleceğini bilmek ister misin? Hı? Söyleyeyim. Çünkü sen benim hayallerime dokundun.
İndir o silahı. Çözün. Sen ne zamandan beri benim adamlarıma silah çekiyorsun?
Siz ne zamandan beri benim işlerime karışıyorsunuz?
Damat, kendine gel. Beni tanıyorsun. Ben her işe karışırım. Bu hep böyle oldu. Senin eline yüzüne bulaştırdığın bütün işleri de ben temizledim. Anladın mı? Şimdi sana verdiklerimle yetin ve çekil ayağımın altından.